bir Ocak'tan itibaren genel değerleme oranı yüzde kırk üç nokta doksan üç ile her şeye bu oranda zamlar gelecek. Noter, harç pulu, M T V işlemleri, kimlik harçları ve pasaport işlemlerinde zamlar geliyor. Asgari ücret illaki değişecektir. Asgari ücret yüzde on beşlik zamla on dokuz bin beş yüz elli üç lira, insanların istediği yüzde kırklık bir zamla yirmi dört bin liraları görüyor. Değerleme oranı yüzde kırk üç nokta doksan üç artarken sizce asgari ücrete ne kadar zam yapılmalı? Bir de son dönemde gündemimizde plastik poşetler var. iki bin on dokuzdan bu yana yirmi beş kuruş olan poşetlerin fiyatlarının iki bin yirmi beşte bir buçuk lira olacağı yönünde konuşmalar yer alıyor. Dünyada bir senede beş trilyon ton poşet kullanılıyor. Yani saniyede yüz altmış bin poşetin kullanılıp çöpe atılması anlamına geliyor. Mehmet Şimşek vergi almadığımız hiçbir şey kalmayacak demişti. Sizce poşetleri de kapsıyor olabilir mi? Ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Ekonomiye dair içerikler ilginizi çekiyorsa kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz, hoşça kalın.